Size Pandispanya yaptım. Mario Levi. İnsanların yemekleriyle kaderleri arasında bir bağ kurulabilir miydi? Bundan hiçbir zaman emin olamadım. Ama ihtimali de ne yalan söyleyeyim, hiçbir zaman göz ardı edemedim. Bu soruyu da bana Madame Dayan sordurtuyor. Ciğer yahnisini iyi yapardı. Basit ama bir o kadar da lezzetli bir yemekti. Domatesin ciğerin suyuna karışmış tadını hiç unutmadım. O yaz günlerine yazılmış yemeklerdendi. Belki domates o zamanlarda çok güzel kokardı da ondan. Buna karşın hamim de kastanya dediği kestaneli et de, cucharas de calabaza dediği peynirli kabak dolması da tam ona göreydi. Onu mutfağından gelen bu tatlarla da hatırlıyorum çünkü biz yaz kış komşuluk ederdik. Yaptıkları zamanla anladım elbet, el tutan, emek, vakit, sabır, kısacası dayanma gücü isteyen yemeklerdi. O da öyleydi. Sabırlı, güçlü ama bazen fazla ayrıntı düşkünü. Üstelik titiz. İlerleyen yıllarda titizlik ve temizlik hastalığına kapılmış kadınlardan kaçmak istememin en önemli sebebi odur. Size halıların püsküllerini bozmamanız için sık sık uyaran, hafiften bozulduğunda da hemen düzeltmeye kalkan, düzeltirken de söylenmekten kendini alamayan bir kadın düşünebiliyor musunuz? Bu zor yemekleri sadece onun gibi hayatını zorlaştırmak için elinden geleni yapan kadınlar mı göze alabilirdi? Emin değilim. Ancak bulunabilecek, böyle bir soruya yanıt verilebilecek cevaplar ne olursa olsun, o yemekler de, o yemeklerin hatırlattıkları da hayatıma böyle yazılmıştı işte. İnsan hatırladıklarıyla bir dünyayı yeniden inşa etmekte ısrarla durunca böyle bir yerden bir yere savrulabiliyor işte. Karanlıkta kaybolmuş gibi görünenlerle yeniden karşılaşabilmekse her an mümkün. İçimizdeki küçük ışıktan boşuna söz etmiyoruz.
Size Aliko Beni'nin hatırlattıklarından da boşuna söz etmedim. Birileri bizi gerçekten bir yerlerde alıkoymuş. Farkında değildik sadece. Hepsi bu. Ama hayat da bazen farkına varılmadan yaşananlarla anlam kazanmıyor mu?
Edebi Sofralara hoş geldiniz. Bugünkü programda Mario Levi'nin çok leziz bir romanını Size Pandispanya Yaptım'ı konuşacağız. Bizlerle beraber çok kıymetli bir konuk var. Profesör Doktor Ali Budak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizinle olmak daha iyi.
Çok sağ olun. Bizim için de öyle. Hocam şimdi romanın kurgusuna baktığımız zaman aslında çok dolu bir kurgusu var. Aşk var, entrika var, ihanet var. Fakat bütün bunların haricinde roman boyunca akıp giden bir sofra, tarifler, yemekler, mutfak var. Bir adeta ip gibi roman boyunca kesiyor bütün bu olay örgüsünü. Bu romanın tamamına baktığımız zaman bu sofralar ve mutfak hakkında, o sahne hakkında neler söyleyebiliriz?
Efendim dediğiniz doğru. Roman ilginç bir roman. Bir kere baştan sona yemeklerin duyguları ve tarifleriyle ana eksene oturduğu bir eser. Bu haliyle yeni bir tarafı var. Esasen ben bu romanı Alain Robbe-Grillet'in yeni roman kuramı çerçevesinde incelemiştim. 19. yüzyılın ikinci yarısında Alain Robbe-Grillet ve arkadaşları yeni kuram yaklaşımında şunu iddia ediyorlar. Efendim hayat değişirken ve dönüşürken, her şey farklılaşırken roman aynı kalabilir mi? 1860'larda Flaubert, Madame Bovary'yi yazdığı zamanki ne kurumlar var, ne unsurlar var, ne tarih o tarih, ne hayat o hayat. Peki 1960'lardan sonra yine aynı roman, aynı tarzda ve aynı yaklaşımda mı yürütülmeli? Hayır, böyle bir şey olmaz diyorlar. Roman da değişmeli, roman da dönüşmeli ve roman kendi tarzını, kendi yaklaşımını bulmalıdır. Bu açıdan ben Mario Levi'nin Size Pandispanya Yaptım romanına baktığım zaman gerçekten yeni bir roman olduğunu gördüm. Evet, aşk, entrika, cinayet gibi unsurlar var ama edebiyatta yemeğin ana bir karakter gibi adeta sizin söylediğiniz gibi bir ip gibi baştan sona uzandığı başka bir eser ben de hatırlamıyorum. Bu haliyle yeni bir yaklaşımı deniyor Mario Levi. Aynı zamanda romanda birden çok bakış açısı var. Birden çok anlatım tekniği deneniyor ve bütün bu halleriyle gerçekten Alain Robbe-Grillet ve arkadaşlarının Yeni kuram yaklaşımına uygun bir eser çıkıyor karşımıza. Şunu belki de burada bir kere daha vurgulamak lazım. Efendim, ölümsüz bir zaman dilimi içinde şaheser diye bir şey yoktur. Tarih içinde eserler vardır. O halde bu tarihin içinde bu eser önemli. Çünkü anlattığı tarihin özel bir anlamı var yazar için.
Evet. Gerçekten de o postmodern anlatım tekniklerini çok ustaca kullanmış. Yani anlatıcının değişmesi, o anlatıcıyla beraber o dilin de değişmesi çok etkili kullanmış. Ve hep bir maziye yolculuk var. Yani karakterler zaman zaman işte bir söğüş yiyor yahut da bir sütlü kahve içiyor ve kendilerini hep böyle mazide buluyorlar. Bir akla tabii Proust geliyor değil mi burada?
Evet, Proust geliyor ve burada ben de seninle bu konuda aynı kanaatteyim. Çünkü Marcel Proust da biliyorsunuz geçmiş üzerinden geleceği kurgulamaya çalışıyordu. Geçmişe bir yolculuk yapıyordu. Yaklaşımı da şu aslında Marcel Proust'un hatırlanacağı gibi. Diyor ki şimdiki zaman yaşanamaz. Çünkü daha biz onu anmadan geçer. Gelecek zaman muhaldir. Gelecek mi gelmeyecek mi bilemiyoruz. Ama geçmiş zaman bizimdir. Geçmiş zaman üzerinde her türlü oynamayı yapabiliriz. Geçmişi yeniden kurabiliriz. Mario Levi'nin burada yaptığı şey tam da Marcel Proust'un söylediği şey. Geçmişi yeniden kuruyor. Geçmişi yeniden kurarken de aslında değiştirerek, kendine göre dönüştürerek kuruyor. Çünkü geçmiş üzerinde oynayabileceğimiz bir şey. Mario Levi de Marcel Proust da geçmişe bakıyorlar. Fakat arada bir fark var. Marcel Proust geçmişte büyük bir mutluluk, büyük bir neşe ve sevinç buluyor. Mario Levi ise hüzün ve bir burukluk duyuyor. Hatırlanacağı gibi Marcel Proust'un Geçmiş Zamanın İzinde kitabında geçmişe dönüşü şöyle anlatılır. Yorgun, belgin bir anında ağzına bir kurabiye atar ve o kurabiyenin ağzında bıraktığı tat birden onu o yorgun, bitkin, bunalmış halinden neşeli bir hale doğru dönüştürür.
Çocukken yediği anlara götürür onu.
Evet, çünkü büyük halasının yazdığında yediği madlen kurabiyelerini hatırlamıştır. O tat adeta geçmişe doğru bir tünel gibi açılmış bir yoldur Marcel Proust için. Mario Levi'de de böyle bir geçmiş var, geçmişe bir bakış var. Fakat bu bakışta bir hesaplaşma var benim kanaatime göre.
Hmm.
Marcel Proust gibi geçmişte büyük bir, dediğim gibi sevinç ve mutluluk değil, bir hüzün, bir burukluk, bir yaşanmamışlık halini hissediyor Levi.
Hmm.
Yalnız, mutsuz, kimsesiz bir çocuk izlenimiyle karşımıza çıkıyor. Mutsuz bir çocuk, yalnız bir çocuk ve etrafıyla ilişkisi biraz zayıf bir çocuk.
Hocam aslında romanda o gördüğümüz ufak hüzünlü çocuk babaannesinin mutfağında birçok yemeğe sahne oluyor. Birçok yemeğin yapılışına tanık oluyor. Biz aslında o tarifleri de ondan öğreniyoruz. Fakat kitabın ismine geldiğimiz zaman Pandispanya. Neden Pandispanya sizce? Yani Mario Levi burada neden bir iltimas yapmış bu yemeğe?
Evet, ben üzerinde düşündüm bunun. Biliyorsunuz Mario Levi bir Sefarad Yahudisi ve dolayısıyla anlattığı yemekler Sefarad yemekleri. 500 küsür yıl önce İspanya'dan kopup gelmiş. Osmanlı Devleti'nin bağrına bastığı Yahudiler bunlar ve 500 küsür yıldır da İstanbul'da yaşıyorlar. Dolayısıyla yemekler üzerinden bir kimliği devam ettirme arzusu var içlerinde. O yemekleri aynı şekilde aynı adlarla yaparlarsa sanki kimliği ve içinde bulundukları kültürü devam ettireceklerini düşünüyorlar. Şimdi büyük ölçüde bu doğru. Anlatıcı karakter ki bu yer yer Mario Levi'nin ta kendisidir. Bunu anlayabiliyoruz. Otobiyografik bir roman olarak kendisini de ele veriyor ve bir bakıma bir hesaplaşmanın içine giriyor. Nedir o hesaplaşma? Ne getirdik biz İspanya'dan ve burada bunları ne kadar devam ettirebiliyoruz? 500 küsür yıl geçmiş aradan, burada bir Osmanlı coğrafyasında yepyeni bir dünya, yepyeni bir kültür oluşturulmuş. Ve bu kültürün içinde Pandispanya adı üzerinde İspanyol ekmeği denilebilir tabiri caizse. Adıyla birlikte İspanya'yı çağrıştıran bir yiyecek olarak karşımıza çıkıyor.
Ve basit bir yiyecek değil mi aslında yani?
Basit bir yiyecek. Yani hakikaten İspanyol ekmeği diyebileceğimiz ki zaman içerisindeki romanın bir yerinde bunun bir şikayeti de var. Artık sadece bir pasta tabanı olarak görülen bir lezzet artık onlar için.
Yani o artık kıymet verilmeyen bir şeye dönüşmüş durumda değil mi?
Evet, evet.
Romanda bize babaanne sanırım diyordu onu.
Evet. Babaannesi vaktiyle yaparken babaannesi bile yapmamış uzun bir süre ki separat yemeklerine o kadar düşkün olan kadın Ki bir yerde anlatıcı karakter diyor ki 25 yıldır neredeyse yemedim diyor, biliyorsunuz bir sahnede.
Hı hı.
Ve bu devam ettirilmek isteniyor. Bu bir aslında sembol. Pandispanya adı üzerinden bir değer yargısının izi sürülüyor. Biz ne kadar İspanyoluz veya artık hala biz o insanlar mıyız? Pandispanya'yı oradan alıp buraya getirdik ama bugün artık onu baş tacı bir yemek olarak bile görmüyoruz. Bir tad olarak görmüyoruz. Peki diğer alışkanlıklarımız, diğer kültürel unsurlarımız yerli yerinde midir acaba? Aslında burada bu soru karşımıza çıkıyor ve bunun ileride daha da açılımını sağlayacağı zannediyorum.
Evet. Aslında mesele yemek değil yani diyebilir miyiz?
Evet, hiç yemek değil. Hakikaten baştan sona yemekler var adlarıyla, tarifleri var ayrıntılı bir şekilde. Fakat hiçbir yerde bir yemekten alınan tat yok. Adeta bunlar adlarıyla var ki bir yerde zaten anlatıcı olarak yazar diyor ki ben duygularıyla ve tarifleriyle bir eser yazmak istedim. Yemek tarifleri ve onların meydana getirdiği duygular üzerinden bir kitap yazmak istedim. Peki nedir o yemekler etrafında oluşan duygular? O sofraların arkasında neler var? Neleri hatırlamaya çalışıyor yazarımız? Önemli olan burada bu. Şimdi dediğin gibi biraz önce bahsettim. Büyük anne, babaanne Lea özellikle cuma sabahı erkenden akşama kadar yemek yapmaya girişiyor. Çünkü ertesi gün Şabat ve Şabat akşamında bir ailenin bir araya gelmesini istiyor.
Hı hı.
Bir araya geliyorlar da ne oluyor bu aileler? Çok büyük neşeler, çok büyük sevinçler, çok büyük huzurlar meydana gelmiyor.
Evet.
Yazar geçmişi yeniden kurgularken dahi orada ne kadar eğlenmiştik, o yemeğin etrafında nasıl büyük tatlar yaşamıştık gibi bir şeyi bize aktaramıyor. Çünkü eksik olan bir şeyler var. Biliyorsun romanın içinde Ali Kobeni diye bir bölüm var.
Evet. Aliko Beni. Ve bu bir oradaki Yahudi annelerin kendilerince bulduğu bir yemek diyeceğim ama yemek de değil sanırım, değil mi? Bir ritüel mi desek, ne demek lazım buna?
Bir parola diyelim. Yahudi kadınların, çocuklu Yahudi kadınların kendi aralarında kurdukları bir iletişim.
yolu. Aliko Beni, Yahudilerin kendi evlerinde konuştukları özel bir dil var. Yani şimdilerde konuştuklarını pek zannetmiyorum ama o yıllarda konuştukları bir dil var. O dil biraz İspanyolca, biraz İbranice, biraz da Osmanlıca karışımı bir dil. Adı da Ladino. Ladino dilinde Aliko Beni diye bir kelimeleri var. Ki bu bir parola. Yahudi kadınları evde bir işleri var. Önemli bir yere gitmeleri gerekiyor veya çocuklarıyla ilgilenecekleri bir durum yok. Çocuklarını komşuya gönderiyorlar. Diyorlar ki git Matilda teyzene, sana Aliko Beni versin. Çocuk da gidiyor. Matilda teyze ben geldim. Bana Aliko Beni verecekmişsin diyor. Ve komşu kadın da diyor ki gel çocuğum vereyim. Ve ona evde ne varsa ondan ikram ediyor. O gün ne yemek pişirdilerse. Aliko Beni meğer Ladino dilinde alıkoy beni efendim cümlesinin Ladino hali ve bir sır, bir parola gibi adeta çocukların bilmediği ama annelerin bildiği bir özel iletişim kavramı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun Pandispanya ile Aliko Beni'nin iki ayrı kutup oluşturduğunu düşünüyorum ben kitapta. Pandispanya, Sefarad Yahudilerinin İspanya köklerine bir gönderme. Aliko Beni, Türkiye'de yaşadıkları 500 küsür yıl içinde oluşturdukları kültüre bir gönderme. Dolayısıyla burada Aliko Beni, ki yazılacak romanın adının Aliko Beni olması, anlatıcı yazarın nerede kendisini konumlandırdığını da ortaya koyuyor. Pandispanya yapan kadın romandaki olumsuz karakter. Dikkat ederseniz.
Evet.
Anlatıcı karakter bir yerde diyecek ki ben 20-25 yıldır var ki pandispanya yemedim. Yani Aliko Beni var artık. Bu yazarın anlattığı yeni kimlik dünyasında, ama bir tarafta da pandispanya kökü var. Peki bu gelenekle bu içinde yaşanılan toplum içinde oluşturulan kültür nasıl bir sentez oluşturacak? İşte belki de romanın baştan sona izini sürdüğü ana soru bu.
Mario Levi belki kendini şey yakın hissetmiş o zaman. Yani ben Aliko Beniciyim demiş olabilir mi? Kendi yazdığı romana, çünkü yani romanın içindeki romana o ismi verdiği için.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet, değil mi?
Onu söylemeye çalışıyorum çünkü Bir ortak kimlik var, bir de birey kimliği var. Ortak kimlik özellikle başka bir coğrafyada yaşayan, kendisini orada tam merkezde göremeyenlerin oluşturduğu bir cemaat kültürü.
Hmm.
Ortak kimlik bu. Bir de birey kimliği var. Şimdi bir Sefarad Yahudisi olarak anlatıcı karakter ya da biz onu birazcık ilerleterek Mario Levi diyelim, geleneğe bağlı Pandispanya'ya saygısı var. İspanya'dan alıp getirdiklerine bir itirazı yok. Ama yaşadığı bir kültür var, içinde yaşadığı, doğup büyüdüğü bir İstanbul var. Kendisini ifade ettiği bir Türkçe var. İşte bu ortamda birey kimliğini burada oluşturuyor. Cemaat kimliği tamam ama bu bana yetmez. Ben burada bu kimlik içinde kendimi tam ifade edemiyorum. Ben İstanbul'da doğdum, İstanbul'da yaşıyorum, Türkçenin içinde büyüdüm ve Türkçe yazıyorum. Başka diller bilmeme rağmen Türkçe yazıyorum. Kendimi Türkçe ifade etmekten alamıyorum dediği anda kendi birey kimliğini oluşturuyor ve diyor ki ben hem bir Sefarad Yahudisiyim ama aynı zamanda da bir Türk'üm. Bu coğrafyayı, bu kimliği benden kimse alamaz. Bu geçmiş bende varken, bu dil bende varken diyor. Sevginizi, acınızı, hüznünüzü dile getirdiğiniz, aşık olduğunuz, küfrettiğiniz dil adeta sizin evinizdir. Heidegger'in söylediği gerçeklik de budur zaten. Dil insanın evidir. Şu halde bir kültürü, daha doğrusu kültürden öte bir kimliği oluşturan şey mekan ve dildir. Bu manada anlatıcı yazar açık açık bunun ipuçlarını ve bunun kendisinde nasıl bir gelişim süreci izlediğini bize anlatıyor. Diyor ki evet geleneksel olalım. Geleneksel olmayı, muhafazakar olmayı yer yer seviyorum. Muhafaza edilecek bir şeyler varsa eğer diyor.
Hmm.
Diyelim ki var. Fakat yeniliğin de cazibesi çok büyük. Yeni olmak her zaman daha önemli bir şey. Bir de gelenek içinde kalmak ki böyle bir dar cemaat kimliği içinde kalmak birey olmayı engelleyen bir şey.
Özgürleşebilmeniz için yine kitaptan bir cümleyi söyleyeyim size. Öldürmeniz gerekiyor. Bir şeyleri öldüreceksiniz ki özgürleşebilirsiniz. Burada bir birey kimliği yaratmaya çalışıyor anlatıcı yazar ve bu birey kimliği ortak cemaat kimliğiyle yetinmeyen daha geniş bir dünyada yeni bir birey kimliği yaratmak isteyen bir karakter. Ve bu kimlik de Türkçe'de İstanbul'da oluşuyor ve Mario Levi anlatıcı yazar olarak söyleyelim, kitapta şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki biz 500 senedir buradayız. Benim kadar Kadıköy'ü kim bilebilir? Benim kadar samimi Fenerbahçeli kaç tane vardır? Şişli, Beyoğlu'yu bütün ara sokaklarıyla kim bilebilir? Bütün balıkların adını, balıkçıların adını da bilerek kim sayabilir? O halde ben bu coğrafyada Türk'üm. Bu coğrafyada benim Türklüğümü kim sorgulayabilir? Yani alt satırlardan giderek yemekler üzerinden vardığımız nokta bu. Evet, sefarat yemekleri önemli. Onların uyandırdığı hatıralarla yaşamak çok güzel. Bu duyguları hatırlamak güzel. Ama bu duyguların yanı sıra bir yeni kimliğin sahibi olmak da önemli. Ve bu yeni kimlik de burada artık bir Türk kimliği içinde kendini tanımlamak olarak karşımıza çıkıyor. Yani dar bir cemaat kimliği Mario Levi'ye ya da buradaki adıyla anlatıcı yazara dar geliyor.
Hı.
Kendisini çok daha geniş bir, önce Türkiye'de sonra dünyada kimlik oluşturacak yeni bir yol çizmeye çalışıyor.
Hocam peki burada bu sofrada ben olmasam da romandan bir karakter olsa hangi karakterle karşılıklı oturup sohbet etmek, yemek yemek isterdiniz?
Romanda benim ilgimi çeken tek karakter Lea. Bu mutsuz ve yalnız çocuğun da zaten kendisini en çok yakın bulduğu karakter o. Lea üzerine Osmanlı hayatı, Osmanlı efendim yaşantısı hakkında konuşmak isterdim. Çünkü o romanda da özellikle birkaç yerde vurgulanıyor. Eski bir Osmanlı kadını. Ona yakın buldum kendimi.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederiz.
Efendim umarım öyledir. Umarım sürçülisan etmemişizdir.
Estağfurullah.
Ben teşekkür ederim.
Edebi sofralarda bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek afiyetle kalın.